Çok iyiydi ya. İksir falan vardı ya. Bu ne? Aa, böyle bir yer var. Nostalji müzesi miydi? Ne bir adı vardı ya. Bütün eski ürünleri. Bak bunu izlemek kime keyif verir biliyor musun? Bu dönemleri yaşayanlara verir. Şimdi genç kardeşlerimiz var burada. Baktığı zaman ama öğrenin lan. Geçmişimizi öğrenin oğlum. Bak hepsini hatırlıyorum neredeyse ha. Ariel'e bak anasını satayım. Bu ne ya?
seksenlerden kalma deterjanlar. Şampuanlarımız.
Aga be. Eminim birçoğu çok daha sağlıklıdır. Sağlıklıdır. Vernel. Yumoşlar zaten tipik gips. İpana. Süt dişler. Şey dönemleri var artık. Haberi bütün gün reklamlarda yumurta fırçalıyorlardı amına.
Verne ve Yumoş. Kiloluk deterjanlar, Vimler, çitiler. Sabunlarımız.
Nerede o çizgili sabun? Çizgili sabun ver ya. Kazancımız, kısmetimiz. Ya işte bak ne kadar farklı değerler vardı ya. Oğlum millet şimdi birbirine hayırlı işler, bol, bol kazançlar bile demiyor amına koyayım.
Eski çocuk bezleri.
Pişik garanti.
Peçeteler. Ülker'e ait seksen dokuz fiyat listesi. Bakalım ne ne kadarmış. En bilindik petibör.
Kötübör üç bin liraymış arkadaşlar. Bir de ekonomi kötü diyorsunuz. Ekonomik boy bebe dört bin üç yüz elli lira.
seksen dokuz tarihli baharat hala karanfil kokuyor arkadaşlar.
Ah. <laughs> Ay lan çok iyi lan.
dokuz katlı plastik kapımız. Antalya Nur Plastik.
Oo. İşte bunlara süt çok yakışıyor ya.
Bunlar da eski teneke ve karton püskül kutularımız.
Çaykur.
Çaylarımız. yirmi bir Eylül seksen altı tarihli şeker. Orijinal dolu.
Ben yokmuşum düşün. Ben yokmuşum bu şeker varken.
Çaylarımız da yine seksen dokuz Eylül doksan bir tarihli.
Amelya çay.
Garip bir şey oldu ya.
Eski kalemler,
yirmi beş watt. Bak bunlar işte çatı. Bunlar çok eski değil gibi ya. Limon kolonyası, selpak mendiller, tükenmez kalemler, kundura cilası.
kibritler, kokulu selpak ilk çıktığı zaman ne kokuyordu?
Harbiden ya, pembe tonlarında böyle.
Eskiden elektrik çok kesilirdi. Mumlarımız,
Pamuk, çorap,
çoraplarımız. Hepimizin annesi bakkala göndermiştir. Çorap almaya.
tokalar.
Saç tokaları, yağlarımız, helvalarımız,
Oo, ay hala aynı ambalajı kullanıyor lan bunlar herhalde. Yeni mi bu ya?
tat konserve,
Aa Nestle, Şokella.
bebe bisküvilerimiz,
Cici bebe çok canım çekti. Mama yapacağım mama. Abim selamlar, seviliyorsun. iki bin on dokuzdan beri özellikle... Abi ben bugün yine konuşamadığım günlerimdeyim. Abi selamlar, seviliyorsun. iki bin on dokuzdan beri özellikle YouTube kitlendenim. Bazı konularda söylediğin şeyler kulağıma küpe oldu ve her depresyona girdiğimde onları kullanıyorum. Eyvallah kardeşim benim, estağfurullah. Abi ilk bağışım iyi yayınlar. Ceren Mert seni çok seviyor der misin? Ceren Mert seni çok seviyormuş. Abi ilk bağışım iyi yayınlar. Niye yalan söyledin? İki tane atmışsın. İkincisi ikinci bağışı kardeşim. Abi bir Ekim düğün. Elnur seni seviyor Fatma. Bu tarz demen gerekir. Teşekkürler abi. Ben seni anlamamak. Bir Ekim düğün. Elnur seni seviyor Fatma. Bu tarz demen. Teşekkür. Eyvallah. Neredendi? Azerbaycan'dan değil mi? Tamam o zaman pardon ben farklı düşünmüştüm. Elnur seni çok seviyormuş Fatma. Fatma Elnur seni çok seviyormuş. Elnur Fatma seni çok seviyormuş. Elnur Fatma'ya çok yükselmiş. Fatma Elnur'u yer bitirirmiş. Elnur Fatma süper. Kombin attım. Yakala birini kesersin. Pembo'yu seviyoruz. Tipi tip.
sakızlarımız.
Aha. Çoğunu hatırlamıyorum bu arada. Benden de eski şeyler var burada. O ne lan?
doksan üç tarihinde, bin dokuz yüz doksan üç tarihinde dolmuş, yapılmış şekerler. Hala duruyor arkadaşlar. Tipi tipler, turbolar,
Cipso. İşte ya. Şu futbol kartları var ya. Ay. Ne kökerdik birbirimizi ya. Çok güzeldi lan.
dantil sakızları, cikletleri,
Artı kasa.
fındık su tabağı, çökemeller,
Aa paralar. Bunların çoğundan bende var ha. Koleksiyon var. Bir ara göstereyim size.
oyun paralarımız,
Size koleksiyonumu göstereyim.
doksan dört Coca-Cola takvimi, Eskiden kolalarımız şişeyle bilirdi, böyle cam şişe. Daha sonra plastik
Öyle bayağı var. Yok burada değil o ya.
bu şekilde döndüler. Altlarında siyah, ne olduğunu bilmediğimiz
Bu evde yok. Babamlardadır o. Can kola.
ayakta durmasını sağlayan bir aparatla.
Bunları görünce genelde hep aklıma böyle yazlık ortamları geliyor. Saynacığım hoş geldin yavrum. İşte şunları açıp içeceksin Johnny. Tadlarını merak ediyorum. Ne kadar bozuldumuşsa artık.
Şurada hemen şöyle göstereyim. Eski bakkaliye oyuncaklarımız, misketlerimiz, doksanlardan kalma, seksenlerden kalma.
Misket.
Niyet oyuncaklarımız,
Çok değerli bir yermiş bu arada ya. Baksana <laughs> koyayım oyuncaklara.
orijinal bozulmamış şeker. Daha doğrusu bozulmuştur da şekli.
<laughs> Bozulmamış şeker aynen kanka.
Yine aynı orijinal leblebi tozu, leblebi oyuncakları, niyet oyuncakları. Yılanı hepimiz hatırlarız.
O eczanelerin vazgeçilmezi.
Kolonyalar ve şeker kavanozları, pillerimiz, pompalarımız,
Havai fişek mi lan o? o? Ha pompa pompa. Şey ilaçlama falan yapılırdı onunla. İşte bizim alanımız lanet olsun ha. Kız kaçıranlar, torpiller, çatapatlar.
orijinal dönemden kalma çatapatlar, mantar tabancaları, kız kovalayan. Bu arada kız kaçıran değil arkadaşlar, kız kovalayandır.
Ya bırak şimdi sen de.
Torpillerimiz, futbolcu kartlarımız,
Şu neydi lan? Düdük bunlar, düdük hepsi ya.
düdükler.
Abi yaşlanmış, o yaşlanmış. Kız kovalayan ne ya? Kız kaçırandır baba. Bizim genç nesil kız kaçıran bilir o.
Arkadaşlar kanalımı takip eder, abone olursanız ve önerirseniz.
Oo, abinin kanalıymış lan bu. Ben ziyarete gitti sanıyordum. Abi tamam doğrusunu biliyordur o zaman ya. <laughs> Bu kadar şeyi toplamış bir insan. <laughs> Fukoski hoş geldin. Ben sandım ki ziyarete gitmiş ya. Oğlum çok